Merhaba arkadaşlar. Bugün tamam. Bravo. Bugün kendimle vs atacağım. Evet, kendimle vs atacağım. Hem sans olacağım hem oyuncu olacağım. Yani şöyle olacak. Şimdi ben kendim saldırı yapacağım arkadaşlar. Ya bilmem, belki anlamayan olur diye. Kendim saldırı yapacağım. Bir de aynı satrançı tek kişi oynamak gibi düşünelim. O zaman başlıyorum. Şimdi abi kendime şu an başka bir olsa almıştı beni de acıyacağım kendime. Nice. Şu an sevinemiyorum da üzülemiyorum da. Çünkü bir taraftan sans olarak kazanacağım, bir taraftan karakter olarak kazanacağım. O yüzden de kendime bir vs atıyorum. Burada amaç yani Sans'ın özelliklerini yapamam. Yoksa hangi saldırıyı yapacağımı çok iyi biliyorum, ne zaman yapacağımı, ama mesela Sans bayağı yoruldu ama şunu dinlendirelim. Ben de onu şimdi yormaya çalışacağım. Bir şeyler yapacağım. Bir aşağı daha vuralım. Arkadaşlar şimdi ya garip olan tek şey kendimle vs atmam da değil. Bayağı farklı farklı şeyler var işin içinde. Ama abi bir, ben niye Sans Simulator çekiyorum? İki, niye ekipler vs gelmiyor? Çünkü daha çekmeyeceğiz. Bir kavga oldu. Onun dışında başka diyeceğim bir şey yok. Şimdi o zaman devam edelim. Bugün Doors yayını çekeriz arkadaşlar sizlerle. Bugün ikinci video olarak bayağıdır video atmadığım için özür videosu olarak belki kuzenle ve size canlı yayın açarız, bilmiyorum.
O yoruldu, yoruldu, yoruldu. Eşya oldu. <gasps> Hayır. Ne? Ne oluyor lan? Gördünüz mü? Bak şimdi. Bunu yaptım. Aa, dur, dur, dur. Arkadaşlar, anladım ben olayı. Reis şüphelendi, reis anladı oldu. Bak şimdi. Ama ben böyle tam yorulduğu zaman şimdi bak bir daha deneyeceğim. Ben yorulma kısmını unuttum. Bayağı yorul. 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 Ya bir tane daha kaldı zannettim. Bir tane vurup ondan sonra şey yapacaktım da olmadı. Daha hızlıca bitirelim. Can önemli değil. Bir tane bombastik atalım. Oo. Bunlar bayağı götürüyor. Bir de haydi. Ya az önce nasıl yaptım bilmiyorum ama. Şimdi bir de şey deneyeceğim. Diyelim bu yorulsun bir. Bu deney videosu döndü arkadaşlar. Ben Sans'a vs atmayacağım. Kendimle vs de atacağım da şu an bir şey deneyelim. Dinlendin. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. La bir daha vur. Oo. Şimdi bir canım vuramıyor. Tamam. Sakin ol. Evet, birazcık da kasıtlı azaltıyorum ama şu an bunu denemeden olmayacak. Bunu öğrenmem lazım. Şimdi. Ah! Ah! Öldürmesi bir şey değiştirmiyormuş. Yani Sans diyelim yoruldu ama öldü diğer adam değişmiyormuş. Maalesef olmuyor. O zaman başlayalım kendime vs atmaya. Şu an böyle bir taktik yapacağım kendimi yenmek için. Bayağı da hasar verdim kendime. Ben daha çok Sans'a odaklanacağım. Yani dediğim gibi Sans'ın saldırılarında kendime hasar verdiğim zaman mutlu olacağım bu hayatta. Bunu Sans'ı daha çok seviyorum.
Şimdi kendime niye vs atıyorum? Adam yok. Adam olmayınca da kendim atıyorum. Tamam. Güzel abi. Şimdi, tamam Frisk olarak oynayınca ya da artık çaram neyse. Oh oh. Bas space'e bastım zıplama tuşu diye Frisk'te. O Sans bayağı bir vuruldu. Burada bir Sans'ı salacağım, azıcık dinlersin adam. Cağız. Şöyle bir dinlen bakalım sen. Azıcık acıyacağım şimdi Frisk olarak Sans'a. Bastır gitsin, acıma acıma. Sans bana acıyor muydu lan? Allahu. Bir canım var. Ay şu an bir canım var. Allahu Ekber. İki canmış lan. Geçer miyim? Sıfır damage. Oo. Ölmem herhalde. Oo. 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 <laughs> Yanımdan geçti, gördünüz mü? Bak şöyle oldu. Şuradan sıyrıldı. Şuradaydım hatta. Yaratık da şuradaydı da. Şöyle bir şeydi galiba. Aynı buyu. Az daha GG oluyordum. Sıfır damage. Şu an kendimi bir canla yenebilirim galiba. Konuşamadım. Şaka gibi. Şu an galiba Sans yenilebilir. Ya da yenebilirim. Sans olarak yenebilirim kendimi. Şu an bir düşünüyorum kim yener diye de Sans yenecek gibi geliyor bana. Çünkü şöyle bir bakarsak hocam şimdi Sans'ın yarısı daha var. Bu adamın bir canı var. Bu adam bir vuruşta gidiyor. Bu adam daha var yani. Baksana. Ama dediğim gibi hesaplamalarım doğru çıktı. Bir de Papyrus abi o.
Ben hep herkese böyle başlangıçta saldırı yaparım. Bak öküz gibi yorarım kendimi, ondan sonra dururum. Durum olmasa sonsuza kadar yani devam edeceğim anlamına geliyor galiba. Hoşuma gidiyor çünkü saldırısı. Abi bir de ben şu aşağı vurma falan var ya, onun ben şeyini bulamadım ya. Sadece direkt vurma kemiksiz. Sonra bot sans gibi oynayacağım yani. Ayı sans. Tek player da var. Önceki çektiğim Sans Sim videosuna bakarsanız bulursunuz. Şimdi tabi olarak kendimi yormayacağım. Kendimi yani Friski oynadığım için o ellerimi yormaya çalışacağım. Friski oynadığım tuşları parmaklarını yormaya çalışacağım. Kısacası yani Friski'yle oynadığım parmakları yormaya çalışacağım. Yani kısacası iki ayrı insan değilim sonuçta. Kendimi yoramam. O sakin. Biraz fazla galiba yoruldu. Biraz dinlenelim. Arkadaşlar birazcık daha şey yapalım da bekleyelim. Hem de size azıcık sohbet edelim ha. Sıkıldım. İsterseniz arkadaşlar direkt kuzen çekmeyeyim. Direkt canlı yayın yapalım da bayağı geç saatlerde yapacağım. Bu videoyu gönderdikten hemen sonra başlatacağım canlı yayını. Siz bunu izlerken canlı yayın başlıyor olacakmış. Tarzı bir şey olacak. Bu arada kuzen de oynamak istiyor şu an bana diyor. Ona da bakmaya çalışıyorum bir yandan. İki taraftan cebelleşiyorum. Arkadaşlar Sans Simülatör'le alakası olur mu bilmiyorum ama onu aramaya eklesem böyle. Azıcık beklediğim bari de canlı yayına beklesin. Canlı yayın yapacağım çünkü kararlıyım, azimliyim. Friskim ben. Ne oluyor lan? Aa, E, S, D, F ile oynamaya çalışıyorum ya. Sans'ı. Ben de dedim niye olmuyor?
Şimdi o zaman bu videoyu kısa tutup canlı yayını fazla tutalım. Aynen. Bu video burada bitsin abim. Bak nasıl bitireceğim şimdi videoyu. Ba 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 ba. Bak Papi abiyi fake atacağım. Kendime fake atacağım. Aynen. Al. <laughs> Kendi kendime yanlışlıkla fake attım. Al şunu, gözüm görmesin seni Şero. Papi'ye koyduk arkadaşlar. Frisk mi? Bu sefer Frisk olarak. Mesela bu Chara. Bunu biliyorum. Chara. Bunu öldürdüğümüz zaman ne çıkıyor? Bunlarda farklı farklı bir şeyler çıkıyor. Mettaton almış. Niye Mettaton'da mesela Frisk değil? Mesela bir daha vurdum. Yok. Hepsinde aynı galiba. Aynen öyle. Bunlarda Chara, şu şeyi çok merak ediyorum. Alternate şu diğerlerinde Chara var. Onu biliyorum. Bu ne? Chara Wins. Tamam. Bir şu farklı arkadaşlar. Bakın. Bu farklı, bir de bu farklı. Bunların hepsi Chara olarak. Bunu bir de bilmiyorum abi. Şuraya da bir girelim. Bir de şeye gireceğiz. Bakacağız. Chara Wins hocam. Hatta Chara'yı koymuşlar. Niye Frisk yok? Çok merak ettim. Ha şey Chara yani normal olarak kötü son yapıyor. Frisk iyi son yapmaya çalışıyor ama galiba oyuna göre, oyunun kurallarına göre hani Minecraft'ın hani böyle kutu kitabı var ya, hani ona göre oynayın diyor. Onun gibi bir şey galiba. O tarz bilmiyorum. Bakın dediğim gibi belki kötü son yapmamız gerekiyordur oyunun anlattığına göre, bilmem. Ama şunu bilirim. Videoya like atıp abone olmanız gerekiyor. Bunu yaparsanız evinize gelmem. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Görüşürüz. Vallahi kapatayım mı lan? Tamam, canlı yayına gelin ya. Bak bak bak. Sesime bak bak. Sarılara kadar geliyor bak. Sizin için ne kadar bağırıyorum biliyor musunuz? İşte bu kadar çok bağırıyorum bak. <coughs> Bir öksürmem zaten dolduruyormuş burayı. Bay bay.